Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın part üçüsünü çekiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars biraz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın part üçünü çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu sefer her zamanki gibi ilk ben oynayayım.
Hayır. Hayır. <laughs> Ben tabii ki. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. kırk dokuz aboneye ulaştık. Ne olursunuz biraz daha abone olun lütfen.
Bir abone daha kaldı. elli abone olmaya.
İlk önce şunları bir alalım.
Arkadaşlar size güveniyorum. Sizin sayenizde yüz kupa olabilir. Şey, pardon yüz abone olabiliriz. Lütfen yardımcı olun.
Aynen arkadaşlar. Lütfen abone olun, vazgeçmeyin. Şimdi başlıyorum. Görev mi yapalım?
Yok ya, görev yapmıyorum şu anda.
Aynen. Ben şimdi bir tane karakter seçeceğim.
Görevi, görevi belki yarın yaparız.
Arkadaşlar Berat karakterlerin hepsini çıkarmak üzere.
Şöhret alacağım neredeyse. Bazışık yılıyla mı oynayacağım? Oo, harita çok güzel. Tam Piper'lık. Arkadaşlar şu an bu haritalarda oynayan varsa yazsınlar.
Oha çok iyi. Ben bu karakterle ilk defa oynayacağım bu arada. Nasıl bu karakter? Oha. Lan. Bu nasıl bir şey?
Ultiye bas şimdi.
Berat.
Ultiye bas.
Oha.
İkisini de aldım.
O, bu çizgi film karakteri değil mi ya? Bu çizgi film karakteriydi. Ne ara geldi bu ya? Ben görmedim. Oha, herkes öldürüyor.
Sen hiç oyuna girmiyorsun ki o yüzden.
Arkadaşlar bakın, sırf sizin için.
Bir parça az daha. Ulti.
Sırf sizin için arkadaşlar. Ben normalde hiç o kadar oyun oynamayı sev seven bir çocuk değilim ama sırf sizin için. Evet.
Helal olsun be.
Sizin için arkadaşlar.
Arkadaşlar Piper oynayacağım. Arkadaşlar gizemli. Abi arkadaşlar.
Neden ya?
Arkadaşlar. Olmadı be.
Tam bir tur daha hadi.
Arkadaşlar ne oynasam Piper oynamayı düşünüyorum.
Tam Piper seç.
Arkadaşlar ke keşke durdursaydım. Birisinin uğurlu ismini söyleyip açsaydım. Değil mi? İsmini yaz, birisi ismini yazsaydı yorumlara. İsmini söyleyerek açsaydım.
Hmm.
Bizde bir tane A F K var. Çok kötü oldu bu. Bazı Skill çok kötü oynuyor. Arkadaşlar bizde bir tane bot oynuyor. Mantık olabilir mi?
Arkadaşlar Kanka Piper çok kötü ya.
Arkadaşlar kork.
Kanka Piper çok kötü ya.
Arkadaşlar zaman geçmesin diye. Arkadaşlar şimdi izleyin. Tak.
Oha oha.
Sizin için Prime'ımı açıyorum. Bak sırf sizin için arkadaşlar. İyi izleyin görün. Bir.
Oha.
Arkadaşlar ya.
Çok kötü yenildi. Neyse arkadaşlar, part dördü yakında görüşürüz. Short olduğu için kısa çekiyorum.